Yıl 1830. Osmanlı İmparatorluğu zor dönemlerde. Hepinize merhabalar efendim. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Age of History 2'de 1830'da Osmanlı İmparatorluğu ile oynayacağız. Evet, Conquerors modunda oynayacağız. Girişi farklı yapmak istedim. Hazırsanız başlayalım. Evet, Eray saldırganlığı da şöyle ayarlasak acaba. %40 civarı falan uygundur. Ha, %45 mesela bence uygun yani. Uygun gibi duruyor. Evet, ayarlarımızı yaptık. Savaş klasik, zorluk efsanevi. Evet. Buraları zaten dokunmamıza gerek yok. Hazırsanız başlayalım. Başımızda 2. Mahmut var. Başlayalım bakalım. Gördüğünüz gibi birçok da vasalımız var. 4 tane vasalımız var. Victorian Age Dawn of New Era senaryosu bu. Buradan Osmanlı İmparatorluğu'nun bu halini, bu şeklini kurabiliriz ama çok zor olur. Aşırı zor olur bu dönemde. Abi Fransa ile kapışmamız gerekecek. Ondan sonra hadi Fransa'yı geç. Tunus, tamam, Tunus kolay. Bunlar kolay. Hadi Mısır Libya'yı de kolay desek. Buradaki devletler de kolay. Küçük devletler. Kırım'ı almak için Rusya'ya kafa tutmamız gerekecek. Gördüğünüz gibi burada Rus İmparatorluğu var. Büyük bir devlet bu. Bununla ilişkilerimizi iyi tutalım. Aynı şekilde Avusturya İmparatorluğu'ndan da ben çekiniyorum. Zaten bizim için sıkıntı yaratabilecek 3 devlet var bu dönemde. Avusturya, Rusya ve belki Kaçar. Yani. Evet, buradan diplomasilerimizi ayarladık. Vergileri, malları ve yatırımları da ayarlayalım sevgili dostlar. Evet. Başlayalım. 52 teknoloji puanı ile başlıyoruz. Ben pek oynamadım. Sadece senaryoya baktım birkaç kere. İlk defa sizinle oynayacağım bakalım. Evet. Gördüm yani senaryonun nasıl olduğunu ama oynamadım.
Evet. 5 7 puanımız kaldı. 5'ini buna versek. 2'yi de nereye verelim? 2'yi de ekonomi büyümesine verelim madem. Evet, gördüğünüz gibi Osmanlı ile durumumuz bu şekilde. 750 askerimiz başkentte duruyor. İstanbul'da duruyor. Güzel. 10.000 paramız, 10.000 dukat ile başlıyoruz. Altın ile daha doğrusu, dukat değil. Evet. İlk turumuzu geçiyoruz. İlk turları geçiyoruz bakalım. Vasallarımızı şu şekilde gösterecek olursak burada Bosna'da vasallarımız var. Bosna eyaletleri bizim vasalımız. Onun dışında bir de bir ne? Bir de Kıbrıs bizim vasalımız. Kıbrıs eyaleti olarak bir vasalımız var. Bir de Trablusgarp eyaleti var vasal olarak. Yani toplam 1, 2, 3, 4 tane vasalımız var. 4 tane vasalımız varmış. Evet. Asimilasyon eksikliklerimiz var. Aman ne kadar şaşırtıcı. Evet. Bu asimilasyon eksikliklerini de halledelim. Yunanlar. Yunanistan taraflarında, daha çok Balkanlar tarafında istikrar eksikliği var. Bu istikrar eksikliklerini de halledelim. Öyle patır kütür saldıracağımız bir durum olmayacak. Çünkü burada bir sıkıntı var. Biz bunun bağımsızlığını garanti ediyoruz bu eyaletin. Bu eyalette tabii bizden aldığı destekle bağımsız olacaktır. Gördüğünüz gibi bağımsızlık arzusu artıyor. Bu ileride artar. Ve biz Mısır'la zaten Mısır Hidivliği ile muhakkak savaşa gireriz. Eyalet of Egypt diyor gerçi ama eyalet diyor ama Mısır Hidivliği demek daha doğru olur. Gerçi Hidivliği sonradan oluyor. İsyan ettikten sonra oluyor diye biliyorum. Yani Osmanlı ile savaştan sonra oluyor. Her neyse. Konumuz bu değil. İlk olarak şu Yunanları mı denize döksek? Ne yapsak? Evet, ilk olarak şu Yunanları bir denize dökelim bakalım. Arkalarında Rusya vardır büyük ihtimal. Hani Rusya ile araları iyidir. Ama bakalım Rusya garanti atıyor mu? Atmıyorsa ne rahat. Rahat rahat döveriz. Siz kimsiniz benden <laughs> bağımsız oluyorsunuz diye böyle. Ama bunlarla barış anlaşmamız varmış. Evet. Bunlarla ilgilenemeyeceğiz o yüzden. Bu askerlerimizi nereye çeviriyoruz? Sırbistan'a. Ve oradan belki Valakya'ya, yani Eflak'a çevirebiliriz hedefimizi.
Romenlere doğru. Sırplardan Romenlere döndürürüz belki hedefimizi, bilmiyorum. Karar vermedim şu an. Öncelikle bu Sırbistan'ı bir tokatlayalım. Ama Sırbistan'a bakayım, Rusya ile arası iyiymiş. Bu bizim Rusya ile aramızı bozdu. Zaten Rusya ile aramız kötü. Evet. Bu biraz sıkıntı işte. Biz nasıl burada küçük Balkan devletlerine saldırdığımız zaman Rusya ile aramız kötü olacak abi anlaşılan. Bakalım. Evet, Valakya'nın da arası iyi. Oo, bunların bağımsızlığını falan, daha doğrusu askeri rejim varmış buralarda. Rusya sen hayırdır ya? Abi ben Rusya'yla direkt savaşa girmek istemiyorum. Ne yapacağız? Hadi tamam, bu sefer Sırbistan'ı aldık. Bilmiyordum, Sırbistan'ı almış oldum. Dikkat etmedim ona. Neyse, aldık Sırbistan'ı. Kafamıza takmayalım. Bu arada Moravya Nehri'ni formladı Avusturya. Bakayım. Evet, Avusturya Moravya Nehri'ni formamış. Her neyse, biz Avusturya demeye devam edelim. Avusturya nasılsın? Nasıl gidiyor? Biz eğer Avusturya ile müttefik olursak Rusya bize pek bir şey yapamaz. Abi eski düşmanımızla müttefik olacağız. Şaka gibi ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Çıkar meselesi. Eski düşmanımızla müttefik olmak zorundayız. Her neyse, evet, buradan bir barış yapalım. Sırbistan ile, Sırp eyaleti ile. Güzel, Sırp eyaletini topraklarımıza kattık. Fakat Belgrad'ı topraklarımıza kattık mı? Belgrad diyor bizde. İyi, Belgrad bizdeymiş. Yani Belgrad Avusturya'da zannettim. Hemen kabul etmiyorsun. Peki. Peki. Sen belki kabul edersin. Sen daha küçüksün ya. Sen kabul ettin, tamam. Seni de fazla bekletmeden ilhak edelim Saraybosna'daki. Sen de fazla bekleme. Çünkü abi 4000'de basma be. 4000'de basmazsın. Şöyle 3000 bas. Bak yeter. 6264 askerde de kabul edersin diye düşünüyoruz. Bakalım kabul edecek misin? Kabul ettin. Teşekkürler. Tuzla. Ve çevresi artık benim elime geçti. Vasalımızdan kurtulduk. Gördüğünüz gibi vasallarımız iki tanesinden kurtulmuş olduk. Güzel oldu. İyi oldu. Hoş oldu. Asimilasyon olmayan birkaç toprak kaldı burada. Bir.
Eksiklikler var. Onları halledelim Bulgaristan topraklarında falan. Karadağ'da varmış. Burada varmış. Tamam. Hallettik. Şimdi hani abi sövme ya. Sen bana niye sövüyorsun ki? Ya niye yaptın şimdi bunu? Allah'tan sınırımız yok da hani ya savaş ilan etse abi ben ne yapacağım şimdi? Mısır eyaletiyle olan durumu da zaten karışık. Bu her an abi %67 bağımsızlık arzusu var. Şimdi bu bağımsız olsa ben ayvayı yiyeceğim. Hani istemeyerek de olsa şeye savaşa gireceğim şeyle. Bu Mısır'la savaşa gireceğim. Biraz sıkıntılı bir durumdayız şu an. Henüz toparlanabilmiş değiliz Osmanlı İmparatorluğu olarak. Ama ben askerlerimin büyük bir kısmını en iyisi yani hatta tamamını Mısır sınırlarına getireyim de Suriye'ye falan. Ki Suriye'nin neredeyse büyük bir kısmı onun elinde. Ben de sadece Kuzey Suriye kalmış. Kuzey Suriye'nin bir kısmı kalmış. Fırat Nehri'nin bir kısmı kalmış. Evet. Mısır'ın isyanı kötü olmuş. Buradan asker basar bir şekilde hallederiz biz bu şeyi. Bizim vasalı ama eski topraklarımızı alırız. Mısır'ı hallederiz halletmesini ama benim korkum Rusya abi. Rusya'dan nasıl şey yapacağız, nasıl kurtulacağız ben onu düşünüyorum şu an hala. Hani bu en fazla ne yapabilir derken bakın ben size dedim ilk de oraya askerlerimizi toplamışız şimdi savaş açtı. Evet. Bu tabii ki de hiç iyi olmadı bizim için özellikle. Benim için neden iyi olmadı? Çünkü savaşa girmek istemiyordum açıkçası Mısır'la. Gördüğünüz gibi erken safhada sırf bizim koruduğumuz devlet Mısır'a savaş ilan etti, Mısır'dan bağımsızlığını kazandı diye biz de savaşa dahil olmak durumunda kaldık. Evet, üzücü. Gerçekten üzücü ama yapacak bir şey yok. Bakalım Mısır sen kimle savaştasın? Hicaz'a. Burada bir Hicaz eyaleti var. Mısır'ın vasalı olarak bu şekilde. Evet. Dediğim gibi Tiny Rails bir oyundu. İnternet size bildirimleri geliyormuş demek. Ben kapatmıştım. Bildirim gelmesin diye ama Tiny Rails'tan bildirim geldi.
Şu şekilde yapalım. Sen şuraya git. Sen de burada siz bekleyin ya da beklemeyin. Sen şuraya git. 4000'deki 3000'lik şeyin desteğe git. Tamam, güzel. Hallettik orayı. Oradaki açığı kapattık ama hocam kardeşim şimdi oluyor mu böyle? Neyse şöyle 4700. Abi sen nereden buluyorsun o kadar askeri? Affedersin de sen nereden buluyorsun o kadar askeri? Hı? Ben de yok arkadaşım o kadar asker. Sen hayırdır? Al. Madem öyle. Al. Bir şekilde üstünlüğü kurdum ben. Gördüğünüz gibi bir şekilde ona karşı üstünlüğümüzü sağladık. Ama bu bizim şeyi koruduğumuz, kendisini bağımsızlığını garanti ettiğimiz arkadaş Şam eyaleti sanırım. Ya da Lübnan eyaleti de olabilir. Lübnan eyaleti fazla dayanamaz. Fazla ayakta kalamayacak belli. Ne yapacağız bilmiyorum şu anda. Oyun kaydediliyor abi. Ya, uzun sürecek bu savaş belli. Belli uzun sürecek. Ve ben uzun süren savaşları sevmem. Aslında severim ama belli bir noktaya kadar severim. Gereksiz uzayan savaşları sevmiyorum. Biliyorsunuz. Evet. Güzel. Yine toparladık. Abicim. Ha, iyi. Sen orada uğraş dur sen orada. Güzel. Oh, onların da önüne tıkamış olduk. O şekilde orada bastığımız askerlerle. Yani önüne tıkamış olduk demeyeyim de durdurmuş olduk. Evet, güzel. Sen de şuraya desteğe git. Mis gibi. 8 askerle saldırıyor artık. Askeri kalmamış. Mısır artık yani bittin. Sen bittin de sen şuna bir barışını yap. Ondan sonra ben de senin elinden o Şam'ı da alayım artık. Daha doğrusu neydi? Tirol. O şehir. Yani Lübnan mı oldu? Lübnan, Beyrut civarları falan oluyor herhalde. Her neyse. Oo, 1000 asker geliyor oradan destek. Gelsin canım, gelsin. Şuraya bir liman yapalım. Girit onda ya. Girit'e de çıkacağım. Girit onun elinde çünkü Mısır'ın elinde bakın. Girit alacağım. O şekilde.
Gördüğünüz gibi oyunun başında gördüğümüz tek savaş, oyun boyu gördüğümüz tek savaş bu olacak gibi duruyor. Ama yani bu da büyük savaş arkadaşlar şimdi. Küçümsemeyin böyle. Önemli bir savaş. Mısır'a karşı bir savaş yani. Tamam. Hicaz'ı hallettik diyelim. Hicaz halloldu oldu. 1, 2, 3. 3 eyaleti kaldı. 3, 4, tamam. O şekilde hallolur. 333 asker kalmış da burada da. Bu ne böyle? <laughs> Artık evet, bizim garanti ettiğimiz arkadaş dayanamadı. Tirol'ü yendiler abi. Tirol'ü yendiler. Hallettiler onu. Halletmesine de çok şaşırmadım açıkçası. Ben de şuraya geç. Bakayım dünyada ne kadar seviliyoruz. Pek sevmiyor Fransızlar bizi. Hani İtalyanlar beni sevsin de. Bir de Avusturya sevsin. Rusya sevmese de olur. Rusya zaten hiç sevmiyor, görüyorsunuz. Önemli olan sevmese bile savaş ilan etmemesi bence. Birazcık da İtalyanlarla ilişkimizi geliştirirsek güzel olur. 3124, 4000 askerler oraya saldırdı. Ve aldı ne yazık ki. Ama ben de onu aldım. Yalnız o kadar o küçük askerleri nasıl oraya aldım? Çünkü o vasalıydı. Vasalının askeri sanırım daha güçsüz. Galiba öyle bir hata oldu abi. Çünkü ben o kadar askerden 4000 askeri nasıl yendim? Bilmiyorum. En ufak bir fikrim yok. Mekke ve Medine'yi geri alacağız. Evet. Güzel. Kutsal toprakları geri alacağız. Yunanistan sen çok kaşınıyorsun ama seni de Rusya koruyor. Ben sana saldırsam şimdi, savaş ilan etsem. Evet, Rusya da geliyor savaşa. Hay lanet Rusya. Ne desem bilemedim sevgili dostlar. Sevgili arkadaşlar, yani bu şekilde devam edeceğiz savaşa ama ne yapayım, Kıbrıs'tan destek mi getireyim? Diyeceğim de Kıbrıs'tan da asker çıkmıyormuş. Evet, Kıbrıs'tan asker çıkmıyor. Neyse, şu kuzeyden bastığım askerleri getirdim ben. Şurada asker basmıştım. Buralara asker getirelim o zaman. Girit'e de çıkamadık. Girit'te sağlam bir savunma yapmış. Kahire düştü. Kahire'yi aldık. Yani şimdi Kahire'yi aldık almasına da yani. Hani ne yapabileceğiz ki? Kahire'yi almakla iş bitmiyor ki. Aldık Kahire'yi. Güzel. Yani Kahire'yi almış olmamız hoş bir şey.
Orada şuralara liman inşa edelim. İzmir'e falan, Aydın'a. Denize sınırı olan birçok ilimiz var. Sonuçta. Akhisar falan. Oralara liman lazım. Ama biz yendik gördüğünüz gibi savaşı şu an. Kazanıyoruz. %100 yapar mıyım? Hani tamamını ele geçirir miyim? Geçirmem büyük ihtimal. Hatta şimdi bile barışa zorlayabilirim. Zorlamayı düşünüyorum açıkçası. Çünkü şu Hicaz'ı alayım, barışa zorlayayım abicim. Ben fazla uğraşıp da böyle kafamı yormak istemiyorum. Daha doğrusu uğraşmak istemiyorum. Çünkü bu yayılıp duracak bir şekilde böyle beni sinir edecek. Ben bu saatten sonra biliyorum. Daha fazla askerle geleceğiz artık bir dahaki savaşta. Şimdilik bu şekilde olsun. Kutsal toprakları alalım. Şu Hicaz taraflarını alalım. Ve Suriye topraklarını alalım. Suriye, Ürdün, Kudüs falan. Hadi be. Şurayı alma o zaman. Şurayı al. Bir de şurayı da alma hadi. Alma aynen. Şu şekilde alsam nasıl olur? Ya da Hicaz'ı hiç almasam. Hicaz'ı sonraki savaşa bıraksam. Nasıl olur? Bu şekilde. Şu şekilde Suriye'den tamamen atsam onu. Yine atamıyorum abi. Şurayı bıraksam, şurayı da bıraksam, şu şekilde alsam. Evet, bu şekilde alalım. Aynen. Suriye'den falan komple çıkarmış olduk. Suriye'den, Kudüs'ten falan. Bence güzel bir zafer oldu. Tamamdır. Bu şekilde bir barış teklifi gönderelim. Kabul edildi. Zaten edilmeseydi şaşardım. 4556 askerde artık bu askerlerde şey gitmesin. Ziyan olmasın. Lan. Şu şekilde arkadaşlar. Bu arada bunu seri yapmayacağım. Yapmayı yapsam mı yapmasam mı acaba? Vctoria dönemi Osmanlısı diye. Yapmayı mı yapmasam mı? Siz isteklerinizi belirtirsiniz eğer hani yapmamı isterseniz videoda, daha doğrusu yorumlarda belirtin. Seri olması yönünde bir isteğiniz varsa eğer sevgili dostlar, arkadaşlar. Onun dışında bu şekilde yani bu kadar, başka da diyeceğim yok. Evet. Zaferimizi kazandık. Güzel bir zafer oldu. Mısır gibi karşı. Boş muhabbete başladım artık o kadar savaştan sonra. Şu Bitlis'i falan alalım abi. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Van'dır, Bitlis'tir, Hakkari'dir falan. Doğu Anadolu'yu alalım da. Ondan sonra Evet. Askerlerimiz hazır. Gelmiş. Şu iki devlete de savaş ilan edeceğim. Bu şekilde. İkisine de savaşımızı ilan edelim. Ve ardından topraklarını fethedelim. Evet. Gördüğünüz gibi topraklarını fethettik. Kolay bir zafer oldu. Umarım bu şekilde devam eder abi. Osmanlı'yı güzel kurtardık. Askerleri dağıtalım. Eğer devam edersek şöyle yapmayı düşünüyorum. Hanlıkları, şuradaki gördüğünüz gibi Türk hanlıkları var burada bir sürü. Bunları toplamayı düşünüyorum. Toparlayıp o şekilde devam ederim büyük ihtimal. Sicilya ile sen ile ilişki geliştirecektik. Sicilya ne oldu? Neyse Allah, neyse en azından Avusturya ile ilişki geliştiriyoruz. Avusturya bize yanaşıyor en azından da. Abi Eflak'a saldırmak istiyorum şu Valakya'ya ya. Büyük ihtimal sonraki bölüm Valakya'ya da saldırabiliriz. Belli olmaz. Karar vermedim henüz. Tık. Eğer devam edersek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.